Evet arkadaşlar, bu sefer de matematik videosunu unuttum. Aslında bugün matematiksel bir ilerleme kaydedemedik. Yazı yazma konusunda problem yaşıyorum biraz. Yazı yazma koşulları oluşmuyor. Ama yani o kadar dünyada kıta kıta, ülke ülke dil gezdim ki yani matematik gerçekten en güzel dilmiş, onu fark ettim arkadaşlar. Bu diller, dinler, kültürler insanlara ayrıştıran, insanlar arasına bariyer sokan. Matematiğe ne demişler? Tanrı'nın dili. Yani herkes kabullenecek. Matematik evrensel dil kardeşim. Sizin dil varyasyonlarınız insanları yoruyor gördüğünüz gibi. İnsanlar bir dil öğrenmek için çırpınıyorlar. Ama matematik evrensel dil. Gerçekten çok güzel bir dil. Hiç yanılmayan, hata yapmayan bir dil. Hangi yönden giderseniz aynı sonucu veriyor. Evet arkadaşlar. Bugün ayın 31'i ama 31'li polinom yok. İşin komik tarafı. Ama 31'i içeren polinom var. Yani bunlar hangileri diye soracak olursak. Evet, mesela n kare artı n artı 11 polinomunda var 31. Çünkü 11 çıkardığınızda 20 kalacak. 4 kere 5 artı 11 gördüğünüz gibi. Tamam mı? Sonra 2n kare için n eşittir 1 için 2n kare artı 29 polinomunda var 31, tamam mı? Yani bugün ayın 31 olduğu için 31 sayısını üreten polinomları söylüyorum arkadaşlar. Şimdilik bence bu kadar yeter. Yani Ramanujan sayısı falan biraz daha kompleks. İşte 31 ama şey değil yani. Süper asal sayı olduğu doğru. 5. süper asal sayı. Evet, onu da söyleyelim. Yani aynı zamanda yılın 31. günü, onun ayrı bir anlamı var da. Ama Sophie Germain, Safe Prime gibi özellikleri yok arkadaşlar. Çünkü ya, evet, yani 2'ye bölüp bir topladığınızda 3'e bölünecek. Ters yöne gittiğinizde 5'e bölünecek. 15 çıkacak. Yani Sophie Germain Safe Prime durumu yok. Yani Ramanujan sayısı da değil bildiğim kadarıyla 31. Onu şeyden tahmin edebiliriz yani. 29 ile aynı sonucu veriyorsa değildir zaten. 29 için ne sonuç çıkaracağız? 10, evet. Eksi 6 4 olacak. 30 için yine aynı sayı olacak muhtemelen. Değil mi? 31 için pardon. 11 eksi 6. 31 için 5 mi olacak? Ha, 29 Ramanujan, şimdi hatırladım ya. 29 Ramanujan ama 31 değil çünkü 37 de aynı sonucu verecek değil mi? 12 eksi 11 eksi 6 idi o.
37'de 11 eksi 12 eksi 7'den 37 de 5'i verecek. Bak hem 31 hem 37 5'i verdiği için, tamam mı? En son 41 de 5'i verecek. Her üçü de 5 sayısını verdiği için arkadaşlar Ramanyon hesaplamasına göre, o yüzden 41 Ramanyon sayısı ama 31 ve 37 değil, 29 Ramanyon sayısı. Böylece matematiğin her dalından bir şeyler söyledik. Evet arkadaşlar, zekanızı ve özgüveninizi yükselten süper hafıza teknikleri videomuza hoş gelmiştiniz. Bunu biraz geç söyledim. İnanılmaz bir yorgunluk var. İyi geceler, bye.